Şanlıurfa'daki Çiçekalan Hudut Karakolu'na terör örgütü P K K tarafından roketli saldırı düzenlendi. T S K saldırı sonrası terör hedeflerini yoğun ateş altına alırken Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan bir askerimizin şehit olduğunu, dört askerimizin ise yaralandığını açıkladı. Suriye'nin Aynel Arap bölgesinde terör örgütü P K K üyeleri Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi Çiçekalan Hudut Karakolu'na roketli saldırı düzenledi. Saldırı sonrası olay yerine takviye ekiplerle sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı askerler yapılan ilk müdahalelerinin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Birecik ilçesindeki Çiçekalan Hudut Karakolu'na düzenlenen saldırıda bir askerin şehit olduğunu, dört askerin yaralandığını açıkladı. Saldırıya misliyle karşılık verildiğini belirten Ayhan şunları da kaydetti. Saldırı esnasında maalesef bir askerimiz şehit düştü. Dört askerimiz yaralandı. Yaralı askerlerimizin ilk müdahalesi Birecik ilçemizde yapıldı. Ardından helikopterlerle eğitim araştırma hastanemize getirildi. Şu anda askerlerimizi ziyaret ettik, bilgiler aldık. Dört askerimizin sağlık durumu takip edilmekte. Sağlık durumları da şimdilik iyi. Maalesef bir askerimiz şehit oldu. Milletimizin başı sağ olsun. Ayhan, sınır hattındaki güvenlik güçlerinin saldırıya misliyle karşılık verdiğini de işaret ederek şu an taciz atışlarına cevap veriliyor. Birçok bedelin ödetildiğini söyleyebilirim. Şehidimizin işlemleri devam ediyor. Şehidimizi uğurlayacağız. Koordineli şekilde aksiyon alıp yaralılarımız hastaneye sevk edildi. İşlemleri titizlikle devam ediyor. Allah şifa versin diye konuştu. Saldırı sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri ateş destek vasıtalarıyla saldırının gerçekleştirildiği bölgeyle Aynel Arap'taki terör noktalarını ateş altına aldı. Sınır hattındaki sıcak anların devam ettiği belirtildi. Öte yandan terör örgütü P K K Y P G, Gaziantep'in Karkamış ilçesine dört havan mermisi attı. Fırat Nehri'nin doğusundaki terör örgütünün işgali altında bulunan alanlardan ateşlenen dört havan mermisi Karkamış ilçesindeki boş alanlara isabet etti. Güvenlik güçleri bölgeyi güvenlik çemberine alarak inceleme başlattı. Belediye ekipleri de anonslarla vatandaşlara toplu halde bir arada bulunmamaları ve sınır hattına yaklaşmamaları konusunda uyarılarda bulundu.